Kuşadası'nda her sabah pencerenizden farklı bir manzara görmek ister misiniz? Bu villamız tam da öyle. Lena Ekicioğlu villalarındayım. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Ve tartışmasız söyleyebilirim ki Kuşadası'nda en büyük metrekareye sahip villalardan bir tanesindeyim. Villamız, tahmin edin bakalım kaç metrekare? 380 metrekare net kullanım alanına sahip. Arsamız 900 metrekare. Lena Ekicioğlu villaları 5 yatak odası, 7 tuvalet ve her odada banyosuyla harika bir konfor sunuyor sizlere. Özel havuzu, ateş çukuru, bahçesi, asansörü var. Yaklaşık 70 metrekareye yakın bir salon, büyüleyici bir manzara ve tamamen lüks sizlerle beraber. Peyzajımız bittikten sonra hayal edin, çok az bir süre kaldı çimlerimizin yapılmasına. Buradan havuzdan akan doğal bir şelale ve begonviller. Evimizin alt katındayız. Harika geniş bir teras, bir mutfak, iki tane de yatak odası var. Burası hem misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz hem de çalışanlarınız varsa evinizde onlara konforlu bir yaşam alanı sağlayabileceğiniz bir yer. Bir de çamaşırhanesi var hanımlar. Alt katta asansörle yukarı çıkma imkanını sağlıyoruz. 3 katlı ve büyük bir villa olduğu için gerçekten asansör şart. Giriş katındayım. Yine eşsiz bir manzara. Çok güzel, muhteşem bir teras ve şu aydınlığa bakar mısınız?
Şöminemiz, havuza ve denize bakan manzaramız. Villamızın her odasında klima Mitsubishi Inverter. Evimizin mutfağı son derece kullanışlı. Ankastreler Siemens marka ve birinci sınıf kalitede armatürler. En güzeli sürprizime geldik. Bu kapının arkasında ne var? Kilerimiz, daha doğrusu kiler odamız. Giriyorum. Vallahi biz hanımların en sevdiği şey olsa gerek. Kocaman bir kiler. Hem de bahçe katında arabanızı size ayrılmış otoparka park ettikten sonra elleriniz kollarınız doluysa direkt mutfağa girişimiz de var. Elektronik kapı açılıyor. İki araçlık geniş bir otoparka geliyoruz. Rahatlıkla iki arabanın sığacağı kocaman bir otoparkımız var. Evimizin ana giriş kapısı camla koruma altına alınmış. Burada size geniş bir kullanım alanı bırakılmış. Akıllı ev sistemi olduğu için villamızın ana kumandası girişte. Bu villada her odayı, salonu, mutfağı ayrı ısıda koruyabiliyorsunuz. Her odada klimada olduğunu söylemiş miydim? Say say bitmiyor. <laughs> İkinci kattaki ebeveyn odasındayım. Bence burası harika bir giyinme odası. İsteyen çalışma odası da yapabilir eğer home office çalışıyorsanız. Ve ebeveyn banyosu. Şu güzelliğe bakar mısınız? Küvetimiz. Hayır ben küvet istemiyorum diyenler için de kapının arkasında duşakabinimiz var. <laughs> Evet, duşakabinimiz de burada. Masajlı armatürleriyle ebeveyn banyomuz oldukça geniş ve çift lavabolu. Beyler, hanımları rahatsız edemeyeceksiniz makyaj yaparken. Sabah uyandım. Şöyle bir balkona çıkayım dedim. Ay tabii ki yeni olunca zor açılıyor, kapanıyor. Keyfime diyecek yok. Yaşam bu. Lüks ve konfor bir arada. Lena Ekicioğlu'nda. İkinci katta 3 yatak odamız var. Ortak kullanıma ait bir yine duşakabinli şık bir banyomuz. Her odadan farklı bir Kuşadası manzarası demiştim ya. Bu da diğer yatak odamız.
Kruz gemilerini, güvercin adayı, martıları, zeytinlikleri ve çam ağaçlarını görmeniz, onu hissetmeniz, nefes almanız bu konforda muhteşem. Lena Ekicioğlu Villaları, anahtarınız bende. Bu konforlu villamız Kuşadası'nda en güzel tepede, Bayraklı Dede Mahallesi'nde ve oteller mevkiinde tamamen deniz manzaralı. Hem de her odadan. Triplex villamız hakkında bilgi almak istiyorsanız beni arayın.